İyi akşamlar dostlar. on dört Kasım iki bin yirmi üç saat on altı, on sekiz on altı arkadaşlar. Yani altı on altı geçe Kamu Aydınlatma Platformu'na Kocaer Çelik Sanayi ve Ticaret A Ş'den yeni iş ilişkisi haberi geldi. Zaten özet bilgi olarak da yeni iş bağlantısı olarak da karşımıza çıktı. Peki ne anlatıyor arkadaşlar? Bana göre günün en iyi haberi olarak çıkacak gibi gözüküyor. Hemen bakalım. Şimdi yeni iş ilişkisine başlanacak, başlanacak kişinin niteliği müşteri diye geçmiş. Uluslararası müşteri arkadaşlar. Demek ki ihracat ağırlıklı olacak. Ee, sözleşmenin, daha doğrusu iş ilişkisinin başlamasının öngörüldüğü tarih on dört Kasım iki bin yirmi üç. Şirketin cirosunu olumlu etkileyecektir diye de bir ön not düşmüşler. Peki ne anlatıyor? Şirketimiz iki bin yirmi iki yurt dışı satışlarının yüzde elli üçünü gerçekleştirdi. Amerika kıtasından ağırlıklı enerji sektörüne yönelik ürünler olmak üzere toplam yirmi dört milyon sekiz yüz seksen üç bin iki yüz altmış yedi Amerikan doları. Arkadaşlar güncel kurla bu yedi yüz on iki milyon dört yüz yedi bin dokuz yüz otuz dört T L'ye denk geliyor. Bakın önemli burası. Sipariş almıştır diyor. Amerika kıtasına olan satışlarımız iki bin yirmi üç yılında da güçlü seyrini sürdürmektedir. Bakın burası önemli. Ağırlıklı enerji sektörüne yönelik ürünler arkadaşlar. Demek ki devamının gelme olasılığı biraz fazla var gibi gözüküyor. Çünkü enerji sektörü biliyorsunuz ki önümüzdeki dönemin en gözde sektörü olarak karşımıza çıkıyor. Hayırlı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.